Senin motoru. Işınlandık. Neredeyiz? Datça'dayız. Muğla Datça'ya geldik. Şu an Datça'da Taşlık plajındayız. O meşhur videolarda gördüğünüz sokaktayız. Çok güzel. Şu an burada geldik, sahilde denize gireceğiz. Denizi çok güzel görünüyor. Daha şimdiden muhteşem. Daha girişten muhteşem görünüyor yani. Hemen gidelim bakalım neler olacak. Göl evindeyiz. Göl evinde şu an sahilindeyiz. Sahili gayet çok güzel. Denize girmek için. Burada da şezlonglar ücretsiz ama harcama limiti var. Kişi başı 500 lira bir harcama limitiniz var. Burası zaten bir beach restoran olarak geçiyor. Gölü var. Gölün suyu akıp denize akıyor. Suyu bayağı serin onun için. Bunu da belirtmiş olayım. Gelip gayet burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Suyu serin, güzel, ortamı güzel, denizi ve kumu çok güzel gerçekten. Beach restoran olduğu için istediğinizi yiyip içebilirsiniz o 500 lirayla. Ben çok beğendim. Bu arada gölün içinde de işte balıklar var, ördekler falan. Kahvaltınızı da aynı zamanda burada yapabilirsiniz. Yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ben çok beğendim. Bayıldım. Şimdi Datça'nın akşam hayatına bakacağız. Ya akşam hayatı deyince şimdi biraz yanlış oldu da öyle değil yani. Eski Datça'yı ve yeni Datça'yı gezeceğiz. Akşam yani neler var neler yok, ne yiyebiliriz, ne içebiliriz biraz da ona bakacağız.
Şimdi kahvaltı falan yaptık. Böyle ben bir may içtim. Bir uyudum. Yüzüm gözüm şişmiş resmen. Ama suyu harbiden biraz serin. Yani sıcak değil fazla. Serin bir suyu var. Burası zaten genel olarak Taşlık Plajı olarak geçiyor. Ben bir atlayayım, bir serinleyeyim, geliyorum. Bir dakika. Çok güzel. Buz gibi. <laughs> Suyu çok iyi ya. Taşlık Plajı. Bir de Taşlık Plajı'nın girişinde Datça'da herkes bir videolar falan atıyor işte. Bu sokağı görmelisiniz falan diye. Şimdi buradan çıkışta da oradan bir video çekeriz buraya doğru. Çok güzel ya. Ve gölü de çok güzel. Gölünde büyük balıklar falan var. Besliyorsunuz yemek yerken. Çok güzel, keyifli bir yer yani. Ben çok beğendim. Buradan sonra nereye gideriz? Buradan sonra büyük ihtimalle Palamutbükü'ne falan ya da Ovabükü'ne. Oradan oralara bir yerlere kaçarız. Oradan sonra nereye gideriz bilmiyorum artık, rota nereye giderse. Ben şimdi biraz tadını çıkarayım suyun. Bir de hep bana şey diyorlar ya. Hayat sana güzel. Hayat niye sadece bana güzel olsun ki? Hayat hepimize güzel. Bilmiyorum ama çalıştım bunun içinde. Yıllarca uğraştım yani, biraz da ekmeğini yiyelim.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Şimdi Datça'da kaldığımız odayı göstermek istiyorum. Allah, bir videoya giriş yapacağım, neler yaşandı gel. Şimdi o da zaten butik bir apart otel odası. Öyle tatlı şirin bir oda tutmak istedim. Normal yatağı var, şeyi falan filan, kliması falan filan.
Ben yapamam bu işi. Ben yapamam. Sağ olun, teşekkür ederim.
Şöyle küçük bir televizyonu, küçük bir mini buzdolabı. Şöyle kavun var. Promosyon <laughs> vermişler herhalde. İşte aynen şöyle birkaç bardak, tabak, çanak. Sonra lavabosu. Büyük ihtimal şu an yankı yapıyor. Gayet lavabosu, şeyi, banyosu, lavabosu çok rahatmış bu arada. Büyükmüş yani. Ama en sevdiğim çatı katı olduğu için şöyle bir şey yapalım. Oo. Oh. İşte bu. Asıl tutma sebebim bu. Şöyle açık havada küçük bir terası var.
Çok güzel. Çok beğendim. Asıl tutma amacım buydu yani. Akşam şurada oturup şöyle bir keyif yapmaktı yani asıl amacım. Şimdi de denizden geldim ya şu an. Bir yorgunum. Kahvaltı yok ama onun dışındaki her şeyini çok beğendim. Yani kahvaltı dahil olan odalarda biraz daha pahalı, öyle diyeyim. Ben daha uygun istedim. Kahvaltıyı zaten dışarıda işte serpme falan şeklinde yaptığımız için. Ay çok beğendim. Hadi bakalım şimdi biz bir dinlenelim. Akşam çıkacağız. Şöyle bir Datça'yı, eski Datça'yı, yeni Datça'yı, sahillerini bir gezeceğiz. Belki bir mekanda oturup bir güzel yemek yerim. Görüşürüz. Şimdi ben böyle bir değişeyim, üstümü değişeyim, yakışıklı olayım. Ondan sonra karşınıza tekrar geleceğim. Evet.
<laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>
Şipşak. Şu an akşamüstü oldu ve ben hazırım. Oh, şimdi bir çıkalım. Eski Datça'da gezelim. Şöyle güzel otantik bir yemek yiyelim. Eski Datça'yı da size biraz göstermiş olurum. Eski Datça çok tatlı bir yer. Tam otantik, bildiğiniz tatilde hissedebileceğiniz bir yer.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Şimdi gezelim.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Şimdi dolaşacağız.
I got no love for the fakeness.
Burada bir iki tane meşhur yer varmış. Bir, Tekin Usta'nın dondurması. İkincisi bademli gazoz. Üçüncüsü de Can Yücel'in burada evi var. Aynı zamanda işte en son vefat etmeden önceki gittiği mekan var. İşte yarım kalan şarabı falan. Bir oralarda göreceğiz.
Abi masamızda var, oturalım rahat rahat yiyelim.
Evet.
Kaşıklarımız yani bu şekilde. Dolu dolu kaşıklar.
Bahsettiğim gibi Tekin Usta'nın keçi sütlü dondurmasını yemeye geldik. Doğal, el yapımı, ya birbirinden güzel çeşit dondurmaları var. Şu an bal badem yiyorum. Bir taraftan da mandalina. Çok güzel ya. Tadı var ya, inanılmaz. Zaten doğal. Bayıldım tadına. Bu arada ay, soğuk geldi. Bu arada fiyat olarak da tek topu 75 lira. Biz iki tane aldık. 150 lira. Ama tek top bile doyurucu olur bu arada. Bayağı büyük.
Ben de o zaman çapalılar ve çapaları toplayayım ya.
O zaman gezmeye devam edelim.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds.
Can Yücel'in evine.
No, I'm
Şu an evinin önündeyiz ama tabii şöyle bir ayrıntı var. Hala burada oturan insanlar var. Can Yücel'in kızı vesaire, yani ailesinden oturan insanlar var. Çok daha rahatsızlık verilmemesi üzerine zaten uyarı yapılmış. Haklı olarak, çünkü burada yaşıyorlar. Kendisini rahmetle anıyoruz. Evet, son olarak söylediğimiz badem aromalı Datça gazozunu da deniyoruz. Eski Datça'nın içinde nakitim olmadığı için devamlı kredi kartından alışveriş yapıyorum. Nakitim olmadığından alamadım. Hemen çıktım. Çıkışında normal bir marketten hemen aldım. Aa, acı badem aromalı ama. Tatlı badem aromalı değil. Şu şeftalinin içinde olan acı badem var ya, acı badem aromalıymış. Ben normal tatlı badem aromalı sandım. Ha, güzel. Bak şu an içiyorsun, güzel. Hemen arkasından acı tadı geliyor. O bademin acı tadını alıyorsun. Aslında biraz farklı, otantik yani. %100 pancar şekeriyle yapılmış bir de. Şeker de yok yani. Beğendim. Güzel ama acı. Onu söylemiş olayım yani. O kadar damak tadınıza hitap etmeyebilir. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, yeni bir güne uyandım. Ay, şimdi buradan sonra diğer tarafa tabii geçeceğiz. Ama şöyle bir şey düşündüm. Belki videoyu yine işte şey videosunda, Fethiye videosunda izlemediyseniz kanalda bakabilirsiniz. İki part yapmıştım yani. İkiye bölmüştüm. Fethiye gezilecek yerler 1 ve 2 olarak. Büyük ihtimal bu videoyu da Datça gezilecek yerler 1 ve 2 olarak bundan sonraki kısmı ikinci partta görebilirsiniz. Kanala girin, abone olun da bu ikinci partı izleyin. Ben öyle yani, çok video uzun olunca insanlar sıkılıyor. Böyle yapmayı planladım. Siz de kanaldan izleyebilirsiniz.